Sevgili anne ve babalar, çocuklarımızı cinsel istismardan koruyabilmek için yapmamız gereken birçok şey bulunmakta. Öncelikli olarak çocuklarımızla kuracağımız olumlu iletişim, cinsel istismarı engellemedeki ilk anahtarımızdır. Unutmayalım ki cinsel eğitim ailede başlayıp okulda devam eder. Çocuklara 3 yaşından itibaren mahremiyet algısını öğretmeye başlamalıyız. 4 yaşından itibaren ise çocuklarda dokunulması yasak olan yerlerim refleksini geliştirmeliyiz. 7 yaşından sonra çocuğun özel bölgelerinin başkalarınca görülmesine izin vermemeliyiz. Peki çocuklarımızda bu bilinci oluşturabilmek için neler yapmalıyız? İlk olarak çocuklarımıza dudak, bacak arası, popo ve göğüs bölgelerinin vücudumuzun 4 özel bölgesi olduğunu anlatmalıyız. Özel bölgeler hakkında bilgi verirken vajina, vulva, penis demekten çekinmemeliyiz. Başka isimlerle lakap takarak adlandırmamalıyız. Çocukların giysilerini, iç çamaşırlarını ya da bezini başkalarının yanında değiştirmemeliyiz. Çocuklara el şakası, vurarak sevme, gıdıklama, sıkıştırma gibi hoşlanmadıkları davranışları yapmamalıyız. Öz bakım sorumluluğunu üstlenebilecek yaşa geldiği halde tuvalet sonrası temizliğini yapmak, banyo yaptırmak gibi konularda çocuğun özel alanına dahil olmamalıyız. Çocukların hayır deme hakkı vardır. Bedenleri hakkında bir şey istemediklerinde hayır demesine saygı duymalıyız. Bu konuda daha detaylı bilgi almak isterseniz Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'ne başvuruda bulunarak uzmanlarımızdan gerekli desteği alabilirsiniz.